Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve önümüzdeki Brawl Talk en önemli Brawl Talk'lardan biri olacak. Çünkü hem yüzüncü karakter gelecek hem de Buffies iki sıfır diyebileceğimiz yeni gelen Buffies özelliklerine inanılmaz değişiklikler gelecek. Bununla birlikte gizemleri seviyorsanız ve gizemleri özlediyseniz arkadaşlar Starr Park'ın geri dönüşünü de önümüzdeki Brawl Talk'ta belki görebiliriz. Bununla ilgili çok önemli şeyler buldum. Gördüğünüzde şaşıracaksınız. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Öncelikle Brawl Talk teori videolarını çok sevdiğinizi biliyorum. Aşağıdan videoya bir tane like atarsanız çok sevinirim. Bu videoyu beş bin like'ın üzerine çıkarabiliriz desteğinizle. Hatta beş bin like'ı geçerse bu video arkadaşlar şu anda oyunda bende olmayan bütün destansı, gizemli, efsanevi kostümlerin hepsini alacağım. Evet, söyledim bunu ama kaç tane yok bende hiç bilmiyorum. Biraz pahalıya mal olabilir ama hepsini alacağım. Normalde like atmıyorsanız bile bu videoya lütfen like atın arkadaşlar. Maksimum kaç like ulaşabileceğimizi ben de merak ediyorum. Bir süredir on bin like'ı göremedik ama belki bu videoda görebiliriz. Bu video bir deney videosu olsun aynı zamanda. Bakalım kaç like'a ulaşabileceğiz. Öncelikle yüzüncü karakterle başlayalım isterseniz arkadaşlar. Birçoğunuz bunu merak ediyordur. yüzüncü karakterle ilgili Brawl Talk'un içerisinde direkt olarak karakteri göstermişlerdi aslında. Belki hatırlamışsınızdır. Hemen bir hatırlatayım hatırlamayanlar için. Brawl Talk'ta bir bölümde Marzio istediğimiz karakterler için anahtar biriktirebileceğimizi söylüyordu ve sonra da bir ultra efsanevi savaşçı gibi diyordu arkadaşlar ve daha sonra gözlerini açıyordu, şaşırıyordu ve arka tarafta gördüğünüz gibi ultra efsanevi savaşçının gölgesi beliriyordu. Ve bu Brawl Talk'un içerisinde biliyorsunuz iki karakter tanıtıldı. Yani şu anda yeni gelecek karakterlerle birlikte doksan dokuz karakter oluyor arkadaşlar oyunda. yüzüncü karakteri ayrı bir Brawl Talk'a sakladılar. Bu neden önemli diye düşünüyorduk. Neden önemli olduğunu buldum arkadaşlar. Öncelikle zaten şu anda yüzüncü savaşçı diye aratırsanız yapılan bütün teoriler çok uzun zamandır yapılan teoriler. Hani eskiden bir Starr Park şapkası vardı ya yıldız şeklinde. O tür bir şapka takan kötü bir savaşçı olacağı yönünde. Buradaki gölgeye baktığımız zaman da kafasında belki o yıldıza benzer şapkanın olduğu bir karakter olabilir diye görünüyor ama tabii ki bu gölgeden anlamak çok mümkün değil. Ama şurası falan en azından biraz yıldızı andırıyor diyelim. Aranızda Starr Park'ın yatırımcı videosunu hatırlayanlar var mıdır bilmiyorum. Zaten sonradan kaldırıldı. Kaldırılmasının sebebi neydi tam olarak bilinmiyor arkadaşlar. Bazıları işte anlaşma süresinin bittiğini, o yüzden kaldırıldığını söyledi ama Brawl Stars gibi bir firma böyle bir video ve bütün bu hikayeyi oluşturan bir video için sınırsız süreli bir anlaşma yapar bence. V K B R L radyo istasyonu vardı, o da kaldırıldı biliyorsunuz. Bunun kaldırılması bence şans eseri değildi. Videoyu bilmeyenler için arkadaşlar Starr Park Investor video, yani yatırımcı videosu diye geçiyor. Biraz ürkütücü bir videoydu ama özetle burada görmüş olduğunuz abiye yatırımcı abi diyorduk. Bu aslında Starr Park'ı bize tanıtıyordu arkadaşlar ve Starr Park'ın içerisine yatırım yapılabileceğinden bahsediyordu. Ve öyle bir videoydu ki bunun içerisindeki birçok şey çok çok sonradan oyuna eklenmişti. Daha oyunun içerisinde olmayan karakterleri bile burada göstermişlerdi. Hatta biz bir ara yeni güncellemeden önce bu videoyu bir izlerdik ve bu videonun içerisindeki ne gelecek bu sefer diye teoriler yapardık. Belki hatırlamışsınızdır. Şimdi bunu neden gösterdim isterseniz onu göstereyim size. Bu sene Brezilya'da arkadaşlar sanıyorum L C Q yani son şans elemeleri sırasında böyle bir söyleşi yapılıyor ve burada görmüş olduğunuz arkadaş Fernanda, karakter tasarımlarıyla da ilgilenen bir arkadaşımız. Kendisine bayağı farklı sorular yöneltiliyor orada ve içerik üreticilerinden birisinden ilginç bir soru geliyor. yüzüncü savaşçı için herhangi bir fikriniz var mı diye soruluyor arkadaşlar ve Fernanda cevap olarak çok özel bir savaşçı olacak, güçlü ve düşmanca özelliklere sahip olacak ve çok özel olacak diyor arkadaşlar. İngilizce'de bu antagonist diye geçiyor ve antagonist bir kitabın ya da bir oyunun kötü karakteri demek arkadaşlar. Yani burada düşmanca özelliklere sahip olacak dediği aslında oyunun kötü karakteri olacak diyor. Ve oyunun kötü karakteri olacak dendiği için benim aklıma hemen bu yatırımcı videosu geldi arkadaşlar. Aslında burada gördüğümüz yatırımcı videosunun içerisindeki baş kahraman belki de o kötü karakter olabilir. Çünkü bütün Starr Park'ı bilen ve Starr Park'ın içerisinde bütün her şeyi tanıtabilecek kadar da bilgili birisiydi bu. Ve burada mesela merhaba çocuklar diyordu ve çocuklara bakarken yüzünde bir korku olduğunu görebiliyorduk. Yani yüzüncü karakter olabilecek birisi gibi görünüyor arkadaşlar ama tabii ki bambaşka biri de olabilir. Ama Starr Park'ın kötüsü olacağı kesin. Starr Park'ın kötüsü nasıl olabilir diye düşündüğümüz zaman aslında Starr Park'ın içerisinde biliyorsunuz mesela gift shop var, yani hediye dükkanı var. İşte birçok farklı bölgeler var biliyorsunuz. Her birinde farklı üçlüler falan var. Bunların tamamı arkadaşlar, yani bütün Starr Park'ın başındaki birisi olacak bu. Ve tüm bu kötülükleri yapan kişi olacak. Bu arada tüm bu kötülükler nedir diye merak edenler varsa çok özetle söylemek gerekirse hikaye şu şekilde. Starr Park'ın içerisinde bizim oyunda gördüğümüz bütün savaşçılar zihin kontrolüyle oyuna aktarılıyor ve gerçek bedenleri de Starr Park'ın içerisinde tutuluyor. Tabii ki bu bir hikaye ve biz oyunda aslında o karakterleri oynadıkça Starr Park'ın içerisindeki gerçek bedenlerini güçlendirmiş ve gerçek savaşçılar yetiştirmiş oluyoruz. Düşünsenize mesela Leon'u bir günde bir milyon kişi bir milyon kere oynuyor ve gerçek hayatta o bir milyon kere savaşıldığı zaman inanılmaz bir güç kazanıyor gibi. Bu şekilde inanılmaz güçlü bir ordu kuruluyor Starr Park'ın içerisinde. Hikaye temelde bunun üzerine kurulu. Tabii ki bu çok yüzeysel oldu ama bununla ilgili daha önce çok fazla hikaye teori videosu yapmıştım. Siz yüzüncü karakterle ilgili ne düşünüyorsunuz? Bunu lütfen yorum kısmına yazmayı unutmayın. Sizce nasıl bir karakter olacak? Sizce Starr Park'ın kötüsü nasıl bir karakter olabilir? yüzüncü karakterin gelmesi Starr Park'ın aslında geri dönmesi anlamına da gelebilir. Ve bununla birlikte gizemler de tekrar geri dönebilir arkadaşlar. Özellikle V K B R L radyo istasyonu ya da biraz önce göstermiş olduğum Starr Park yatırımcı videosu gibi şeyleri seviyorsanız Önümüzdeki Brawl Talk'la birlikte buna benzer en azından bir şeyler gelmesini ben şahsen bekliyorum. Siz de kendi teorilerinizi, fikirlerinizi yoruma yazın. Ve yine belki unutmuş olabilirsiniz arkadaşlar ama bir ara içerik üreticileri özellikle X yani Twitter üzerinden bu şekilde paylaşımlar yapıyordu. Bir videoda ben bundan da bahsetmiştim. yirmi sekiz Ağustos'ta mesela paylaşılmış gördüğünüz gibi. Bayağı bir oldu aslında. Project yüz diye ve bu Project yüz yüzüncü karakterle ilgili bir şey mi diye meraklanmıştık ve sonrasında farklı bir şeye de bağlanmadı bu, yani o şekilde kaldı. Kairos Time diye bir YouTuber var arkadaşlar. İngilizce Brawl Stars içerikleri üretiyor ve kendisi Buffies özelliklerinin çok yerinde olmadığını, iyi yanlarını söyledi ama çok da fazla olumsuz yanı olduğundan bahsetti. Ve bunun üzerine birisi arkadaşlar Supercell'e Buffies'le ilgili bir soru soruyor ve bir Brawl Stars dev yani developer, yazılım geliştirici, oyun geliştirici diyebiliriz aslında, şöyle bir cevap vermiş. Sorun için teşekkür ediyoruz Kira. Şu anda bunu burada cevaplayamayacağım ama Ocak ayında bununla ilgili bir cevap alacaksınız demiş Buffies için. Buffies ile ilgili siz neler düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben bir canlı yayında daha öncesinde arkadaşlar bütün objektif değerlendirmemi yapmıştım. Buffies maalesef bizim istediğimiz şey değildi aslında arkadaşlar. Bu noktada Brawl Stars'ın elinde iki tane farklı seçenek var. Ya şu anda daha çok başındayız her şeyin deyip tamamen bunu geri alabilirler ve bambaşka bir şey getirebilirler. Ya da Buffies iki sıfır ismiyle Buffies'i biraz daha iyileştirebilirler arkadaşlar. Şu an bunun üzerine çalışma yaptıklarından çok çok eminim. Yani bununla ilgili net bir bilgi yok. Ama kesinlikle Buffies ile ilgili bir şeyler yapılacak arkadaşlar. Yani hiçbir şey olmamış gibi bu şekilde devam edeceğini ben çok fazla zannetmiyorum. Ama tabii ki de bu söylediklerim teori, yani gerçekleşmeyebilir. Ama ben Buffies ile ilgili mutlaka ya bir dengeleme ya Buffies iki sıfır şeklinde biraz farklılık ya işte ne bileyim Buffies'in fiyatlarında bir indirim ya almada farklı bir kolaylık. Belki işte üç tane birden seçiliyor, üçü birden değil de bir tanesinin seçilmesi ya da bir şeyler geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da bekleyeceğiz, göreceğiz ama Ocak ayı içerisinde belki bir podcast tarzı, daha öncesinde hani Time to Explain gibi bir şeyler yapılıyordu. Öyle bir şeyler yapılabilir. Ama Ocak ayı içerisinde Buffies ve fazlasıyla ilgili bir güncelleme alacağımız da resmi olarak duyuruldu. Bu arada Map Maker yani harita oluşturucunun da geliştirileceği söylenmişti iki bin yirmi beş yılı içerisinde ama herhangi bir geliştirme yapılamadı. Belki önümüzdeki Brawl Talk'un içerisinde bunu da yine sıkıştırabilirler ve yine bir tane de ortaklık gelebilir diye tahmin ediyorum. Çünkü bu Aralık döneminde en azından bir ortaklık falan da gelmedi. Çok çok önemli bir başka paylaşım daha buldum arkadaşlar sizin için. Özellikle gizemleri seviyorsanız bir tane Buffies videosu paylaşıldı. Buffies videosu biraz hani Buffies'i anlattı ama böyle bin dokuz yüz seksenlerde doksanlarda falan geçen bir videoydu. Biraz da ürkütücü bir videoydu açıkçası. Ama bir röportaj sırasında oradaki Buffies videosunun biraz önce baktığımız o yatırımcı videosunun devamı olduğu söylendi arkadaşlar. Bu çok önemli bir şey çünkü daha önceki yatırımcı videosunun kanaldan falan da silindi dediğim gibi. Şu anda Brawl Stars kanalında falan da yok. Bir tane Starchive diye bir kanal var, orada var sadece yatırımcı videosu bildiğim kadarıyla. Brawl Stars kanalından da silindiği için acaba artık O resmi değil mi diye düşünüyordu herkes ama buradaki Buffies videosu ve ikisinin birbiriyle bağlantı olduğu söylendikten sonra o eski gizemlerin, eski Starr Park yatırımcı videosunun hala devam ettiğini de öğrenmiş olduk. Bu çok önemli bir şey. Tabii ki eğer gizemleri falan seviyorsanız. Bir de son olarak arkadaşlar şu anda herhangi birisine oy vermeniz isteniyor. Burada kim olabilir? O havuzu kirleten karakter. Birine oy verdiğiniz zaman da size bir tane Pierce kutusu veriyor. Karakter Leon'a falan çok benziyor ama ben Edgar'a vereceğim ya. Ben Edgar'ı sevdiğim için Edgar'a vereceğim arkadaşlar. Yani Edgar böyle bir şeyi yapmaya çok tenezzül eder mi emin olamadım ama en azından birine vermemiz gerekiyor. Zaten kime verdiğimizin de çok bir önemi yok. Siz de herhangi birine oyunuzu mutlaka verip buradaki ödülü almayı unutmayın. Yardımın için teşekkürler. Sayende Velocirapids artık o aradığımız şeyden arındırıldı diyor arkadaşlar. Ödülü ala basıyoruz ve buradan bize bir tane Pierce kutusu veriyor arkadaşlar ve bu şekilde size neler çıktı yoruma yazın. Bu arada store'da şöyle bir teklif var arkadaşlar. üç yüz elmas iki yüz on dokuz T L şu anda. Ben bunu alacağım. Hatta bunun dışında şurada eksik olan Brawl Pass Plus'larımı da tamamlayacağım arkadaşlar. Çünkü sizlere Brawl Pass dağıtıyorum ya, bazı arkadaşlara göndermiştim en son bir çekilişin sonucunu açıkladığımız zaman. O yüzden buradan arkadaşlar ben Brawl Pass'ten kaç tane alınabiliyorsa onları da tamamlayacağım. sekiz yüz yetmiş altı T L dört tane. sekiz taneye kadar alabiliyorsunuz arkadaşlar. Siz de bir Ocak tarihinde yeni Brawl Pass sezonu ile birlikte Brawl Pass'in fiyatı artacak. Çünkü Brawl Pass yenileniyor. Ondan önce store üzerinden sekiz taneye kadar stoklayabiliyorsunuz. Bence stoklama imkanınız varsa bir iki tane de olsa stoklayın mutlaka. Çünkü aynı Brawl Pass Plus Ocak ayından sonra devam edecek ama daha pahalıya alınacak. Bu arada satın almadan önce lütfen buradan kod bölümüne Onur yazarak da bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Oyunun içerisinden de alsanız, store'dan da alsanız kod bölümüne Onur yazabilirsiniz. Açıklamanın en üstüne ben direkt link olarak bırakırım arkadaşlar. O linke tıklayıp store üzerinden indirimli Brawl Pass Plus'larınızı, hatta isterseniz Brawl Pass'lerinizi alabilirsiniz. sekiz tane Brawl Pass, sekiz tane Brawl Pass Plus ayrı ayrı stoklanabiliyor bu arada. Şu anda satın alma işlemimiz tamamlandı arkadaşlar ve buradan bir şeyler geldi bize. Ne geldi? üç yüz elmas, otuz elmas ekstradan geldi ve Brawl Pass'lerimiz geldi. Brawl Pass'ler gelince şöyle görünüyor bu arada. Bakın on altı tane bende stoklanmış görünüyor. Üstüne tıkladığımız zaman sekiz tanesi Brawl Pass Plus, sekiz tanesi de Brawl Pass. Bu arada bugün saat bir buçukta arkadaşlar ekranda görmüş olduğunuz İstanbul Bağdat Caddesi Vodafone mağazasında buluşacağız. Saat bir buçukta. Akşama kadar falan oralarda olacağım. Sürpriz ödüller var. Brawl Stars oynayacağız. Sohbet edeceğiz. Resim falan çekilebiliriz isteyenlerle. Ve eğer gelirseniz mutlaka beni bulun arkadaşlar. Gelen herkesi de oyunda arkadaş olarak ekleyeceğim Brawl Stars'ta. Aşağıdan lütfen videoya like atmayı, kanala abone olmayı, herhangi bir şey satın almadan önce de kod bölümüne Onur yazarak bana destek olmayı unutmayın. Şu an ekranda hem en son yüklediğim videomu hem de çok seveceğiniz bir başka videomu görebilirsiniz. İzlemediyseniz o videoları da izleyebilirsiniz. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.